Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Yılın takımı oylaması geldi sonunda. Geldiği gibi ben de videoyu çekmeye karar verdim. Hızlı bir şekilde videoyu çekip yayınlayacağım. Kısa bir video olacak. Çok uzatmayacağım lafı. Ama sonuç olarak bilmeniz gereken şeyleri de söyleyeceğim. Sonra da kendi oylamamdan bahsedeceğim. Şu Team of the Year oylaması kısmı ile ilgili bilgi almak istiyorsanız burada 11 tane oyuncu seçiyorsunuz. Son 12 ayın en iyi oyuncuları. 18'inde bittiğine göre ayın şeyi mantıken ayın 18'inde bitecekse eğer 18'i sabah bitirirler, akşamına da getirirler gibi geliyor yılın takımı oyuncularını. Yani paket biriktiren arkadaşlar ayın 18'ini bekleyecekler gibi duruyor. O zaman da takvimi konuşmamız gerekirse Headliner ikinci takımını görmek çok olası gözüküyor 8.ye kadar. Hatta belki arada bir de bir genç yetenekler etkinliği göreceğiz. Bunların hepsini zamanla göreceğiz. Burada kesinlikle bir şey yok ama kesinlikle yılın en önemli etkinliği olduğunu biliyoruz. Team of the Year'ın en iyi oyuncuların geldiğini biliyoruz. Bu oylamayı yapmanın iki şekli var arkadaşlar. Yani bir şekilde yapabiliyorsunuz da tarz olarak iki tarzınız var. Ya FIFA'da görmek istediğiniz kartlar üzerinden bir oylama yapabilirsiniz ya da FIFA'da değil de bu herif gerçekten bu ödülü hak etti deyip bir oylama yapabilirsiniz. Ama benim bildiğim insanların genel olarak bu alanda tercih ettikleri taktiğin, yöntemin FIFA'da görmek istediği kartlar olacağını söyleyebilirim. Şimdi çok uzatmaya gerek yok lafı. Kaleciyle başlayalım. Alisson, Courtois, Ederson, Hradecky, Mandanda, Navas, Neuer. Şimdi baktığımız zaman açık tartışmasız Neuer'i seçmemiz lazım. Ya aslında yani şuraya normalde 10 tane falan Bayern'in girmesi lazım. Futbola göre şey yapacaksanız. Çünkü benim şahsi düşüncemle modern futbolun gördüğü en iyi takımlardan açık ara bu Bayern. İnanılmaz sürplase ettiler herkesi. Ama biraz FIFA rengi katalım istiyorum oyuna. Premier Lig'den hala ben iyi böyle öne çıkan bir kaleci görmediğimiz için ve Alisson'un da sene başında iyi bir performans gösterdiğini tercih ettiğim için tamamen FIFA'da görmek istediğim kartlar üzerinden bir oylama yapacağım arkadaşlar. Bunu alıp buraya sürükledik ve evet, Alisson gitti. Şimdi savunma oyuncularına şöyle bir bakalım. Bayağı bir savunma oyuncusu var gözümüzün önünde. Frank Acerbi, Arnold, Amavi, Angelino, Davies. Şimdi mesela Davies'i kesin görmek istiyorum çünkü çok hızlı bir kart ve onu ikonlarla bir şekilde bağlayabileceğimizi düşünüyorum. Davies'i fırlattım oraya. Sanırım herkesi her yere koyabiliyoruz değil mi? Evet, güzel. Bu güzel olmuş. Sol beki sol sol yani 5 tane suya 4 tane sol bek koyabiliyorsunuz. Bu güzel. Geçen seneki gibi galiba pozisyon seçemeyeceğiz. Diziliş seçemeyeceğiz ama çok sorun değil. Şimdi iyi stoper görmek istiyorum açıkçası ben. Hızlı, iyi, etkili stoper görmek istiyorum. O yüzden de Van Dijk'ı atacağız buraya mecbur. Sanki Ramos'un da son şansı artık buralara girmek için. O yüzden Ramos'u da attım buraya. Bence güzel olacak. Ramos, Van Dijk, Davies. Bir daha hadi geleneği bozmayalım. Bir sağ bek atayım diyeceğim de. Ya Trent'in geçen seneki Team of the Year kartını hatırlıyorum. Çok şey değil de hızlı olmuyor ve kullanılabilir olmuyor. Ya bu kart inanılmaz ama ben koysam da insanlar çok koymayacak. Seçilemeyecek bir karta da oy vermek istemiyorum gereksiz yere. Jordi Alba, Laporte.
Thiago Silva, Robertson, Marquinhos. Ya o aradığım hızlı beki bulamayacağım sanki ya. Ya şöyle yapalım. Tamam, kararımı verdim. Hernandez'i koyuyorum çünkü inanılmaz bir kart zaten. Kısa bir hikayeyle anlatacağım bunu. Ormanda yangın çıkıyor. Karınca da sırtında almış küçücük bir su damlası götürüyor. Soruyorlar, diyor ki sen geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun lan? Ormandaki yangını sen mi söndüreceksin diyor. O da diyor ki önemli olan tarafımız belli olsun. Ben de aynen bu şekilde tarafımız belli olsun diyorum ve Theo Hernandez'i koyuyorum. Çünkü bak, bunu insanlar fark etmiyor ama Theo Hernandez oyunun en iyi sol beki aslında baktığınız zaman. Şu kartına bir bakın istiyorsanız bakın. 97 hız, 83, 83, 85, 82 muhteşem bir kart. Yani gerçekten kartın kötü bir özelliği yok. O yüzden de Team of the Year'ı çıkarsa FIFA tarihinin gördüğü en iyi beklerin içine net girer. Çok tartışmayacağım o yüzden. Kartımız burada. Şimdi gelelim orta sahalara. Ya orta sahalarda çok fazla manevi evlat görüyorum. Şimdi Heung-min Son'u orta saha yapmışlar. Bu çok ilginç. Şu an kafamda belirlediğim gibi aslında üçlüyü. Ama o Kevin De Bruyne'siz de orta saha. Şimdi bak aklımdakileri söyleyeyim. Houssem Aouar, Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne 3. Tarıyorum. Renato 4. Heung-min Son 5. 5 adamdan 3'ünü seçmemiz lazım. Sanırım hepsi içinde tartışmasız koyacağım hocam Renato Sanches. Çünkü yani Renato Sanches'in Team of the Year kartının geldiğini düşünsenize ve herkesin bence oy verebileceği bir kart. Herkes bu kartı oyunda görmek istiyor. Oyunun en iyi orta sahası olmaya aday belki de geldiği an Team of the Year kartı. O yüzden de Renato'yu görmek istiyorum. Heung-min Son, Sonaldo, Bruno Fernandes inanılmaz bir sene geçiriyor. Bence onu da koymamız lazım. Şimdi buraya manevi evlat torpilinden Houssem Aouar'ı mı koyacağız? Kevin De Bruyne'ü mü koyacağız? Houssem Aouar'ın böyle bir oylama kazanma ihtimali yok ama Theo Hernandez'de olduğu gibi desteğimizi verecek miyiz ona? Çok emin değilim. Houssem Aouar, Kevin De Bruyne arasındayım tamamen. Şimdi De Bruyne'ü koyalım. Çok iyi top oynuyor. Çok büyük oyuncu. Hak ettiği değeri vermemiz lazım ona diye düşünüyorum. Şimdi yani burada bir bakayım isimlere tek tek. Yine aklımdakileri söyleyeyim, eleyerek gidelim. Ya kimler var kimler bak. Ya ben mesela Vardy manevi evladımdır. Vardy'yi çok koymak isterim ama kim oy verecek Vardy'ye? Şimdi şöyle bir bakalım. Yine de ben sayayım oy vermek istediğim insanları. Vardy, Salah değil, Salah değil. Vardy, Neymar, Messi, Mbappe. Vardy, Messi, Mbappe, Neymar 4.
Ronaldo 5. Ya Lewandowski çok hak etti ya. Ya Lewandowski bak, bunun FIFA'da görmekle görmemekle bir alakası yok. Buraya Lewandowski'yi koymamız lazım normalde ya. Adam muhteşem oynadı ya. Ama ben yine FIFA ağırlıklı gideceğim. <laughs> Ben Yedder'i koyuyorum. Cristiano Ronaldo'suz olmaz bu meret. Şimdi buraya kimi koyacağımız çok önemli. Üçüncü oyuncu buraya kimi koyacağız? Hak eden, yani hayatın en iyi sezonlarından birini geçen Lewandowski mi? Yoksa bırak Lewandowski deyip Neymar, Messi, Mbappe'den birisini mi alacağız? Ben Neymar'ı koyuyorum. Bence bu üçlü içinde de en iyisi o. Evet, oylamam böyle. Yani şu kadronun yenemeyeceği kimse yok oyunda. İnanılmaz bir kadro oldu gerçekten. 11 ikonu çıkar istediğin her şeyle kafa kafaya oynar. Çılgın bir kadro oldu. Tahmini fiyatı ne kadar olur söyleyeyim size. Fiyatlar oturunca bu yaklaşık 300 bin olur. 300 bin bak 200, 300, 200 falan olur bu. Burası 500 olur. Şurası 600 olur. Buralar 1 milyon olur. Bu 3-4 milyon olur. Bu <laughs> 1 milyon olur. Bu 2 milyon olur. Ya da 2-2 olur buralar. Şu baba 4 olur. Şu baba 3 olur. Şu baba da 1-2 olur herhalde. Fiyatlar oturduktan sonra yani inanılmaz pahalı bir kadrodan bahsediyoruz ama sonuç olarak benim görmek istediğim kadro bu. Sadece tekrar anmak istediğim bazı oyuncular var, özür dilediğim. Vardy'den özür diliyorum. Salah'tan özür dilemiyorum. Niye Salah'ın söyleyip duruyorsam. Vardy, Messi, Mbappe. Özellikle Lewandowski'den, yani herkesten olduğundan çok Lewandowski'den özür diliyorum. Heung-min Son'dan özür diliyorum. Manevi evladım Houssem Aouar'dan özür diliyorum. Savunmalarda kimseden özür dilemiyorum. Kalede de çok Neuer belki özür dilenebilir. Evet, video bu kadardı. Çok uzun bir video yapmak istemiyordum zaten arkadaşlar. Siz de kendi neleri değiştirebileceğinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 5000 aboneye geçtik. Teşekkürler. Şimdi hedef 10.000 abone artık. 10.000 aboneye doğru koşmamız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi sizden ricam, sizden yapmanızı istediğim şey kimleri farklı yapardınız, kimleri bu kadroda görmek istemezdiniz, onun yerine kimi koyardınız yorum olarak yazmanız arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.